Bir gün Ebu Mesud isimli bir adam kölesine öfkesini yenememişti. Elindeki kırbacı kaldırıyor, hızla indiriyordu. Her bir darbe kölenin sırtında acılar bırakıyor. Zavallı köle gözyaşları içinde kıvranıyordu. Adamın öfkesi dinmiyor, her vuruşta daha da şiddetleniyordu. Tam bir darbe daha vurmak üzereyken güçlü ve sarsıcı bir ses duydu. Ey Ebu Mesud, bil ki... Kırbaç bir anda elinden düştü ama öfkesini bastıramadığı için yeniden eğilip aldı, tekrar kaldırmak istedi. O sırada aynı ses tekrar yükseldi. Ey Ebu Mesud, bil ki... Ebu Mesud bu kez irkildi. Bu ses kimindi? Başını çevirdiğinde kalbi yerinden çıkacak gibi oldu. Çünkü karşısında sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem duruyordu. Yüzü kızardı, başı utançla eğildi. Sevgili Peygamberimiz sözünü tamamladı. Ey Ebu Mesud, bil ki Yüce Allah'ın sana olan kudreti, senin bu köleye olan kudretinden çok daha fazladır. Bu söz Ebu Mesud'un yüreğine bir ok gibi saplandı. Yaptığının büyüklüğünü fark etti. Pişmanlıkla titreyerek şöyle dedi: Ey Allah'ın peygamberi, bir daha asla hiçbir köleyi dövmeyeceğim. Bu köleyi ise Allah rızası için özgür bırakıyorum. O anda kölenin gözleri ışıldadı. Yıllardır beklediği özgürlük, Peygamberimizin şefkat dolu sözüyle gerçekleşmişti. Artık hem zulümden kurtulmuştu hem de hürriyetine kavuşmuştu. Sevinç gözyaşlarıyla Peygamberimize teşekkür etti. Kısa dua: Allah'ım bizleri haksızlık yapmaktan koru. Kalplerimize merhamet, ellerimize adalet ver. Öfkemizi sabırla yenmeyi nasip et. Amin.